Ya Doruk nasıl sen göndermedin ya? Ya bir de sen gönderdin diye paylaştım yani. Kim gönderdi o zaman?
Vallahi inan hiç bilmiyorum sevgilim. Ama ben göndermedim yani bunu. O net.
Yani o zaman bir hayran falan göndermiştir. Yani ne bileyim biri tatlı bir jest yapmak istemiştir belki.
Ya ne tatlı ne tatlı. Hangi gerizekalı gönderdiyse acaba?
Ne?
Bir şey mi dedin sevgilim?
Gençler, çocuklar sahnede sizi bekliyor hadi.
Tamam geliyoruz.
Tamam.
Tamam. Hadi. Gel bizi bekliyorlar.
Evet gençler, Eren Kuzenler ve dostları olarak ilk konserimize hepiniz hoş geldiniz. Ee, şimdi ben e, grubun menajeri Oğulcan Eren. Neyse ben lafı daha fazla uzatmadan yeteneklere geçeyim. Bateride benim canım partnerim Ömer Eren. Evet.
Neydi lan bu piyano gibi şey ya?
Klavyede e, Tolga Barçın. Ve niye hepsi bu kadar? Fıçı fıçı da e, sisterim Aybike Eren.
Geç kızım, şöyle geç. Yani diğer tarafına geç. Evet, tamam.
Ve gitarda grubun yakışıklısı Doruk Atakum. Tamam. Ee, şimdi e, sevgili solistimiz Asiye Eren. Son, iki, üç, dört.
Senin üzerinden kayan bir buzdur uzak bakışlarım. Hiç izlememiş olsaydım bu filmi canımı acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza.
Her anın aklımda, her kıvrımın, sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatın, seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım. Her anın aklımda, her kıvrımın, sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatın, seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım. Senin üzerine kayan bir buzdur uzak bakışlarım. Hiç izlememiş olsaydım bu filmi canımı acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza. Her anın aklımda, her kıvrımın, sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatın, seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım. Her anın aklımda, her kıvrımın, sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatın, seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.